Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda benim kanalımın ilk videosunu izliyorsunuz. YouTube'a neden başladım? Bu sorunun cevabıyla başladım. Benim en büyük hayallerimden biri olduğu için sizleri eğlendirmek ve bu camiaya renk katmak amacıyla başladım. Bu kanalımda sizler için birbirinden ilginç, çılgın ve yeri geldiği zaman manyak videolar yapacağım. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
A few moments later.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Baştan kapatmayacak ya. Önce bunun soruna cevap diyor ya. Birisiydi.
Kestik. YouTube'a ne için başladık? Bunun için başlayalım. Olmaz bak.
YouTube'a renk katmak amacıyla başladım. 3 tane YouTube olmaz.
Olmaz. Bak.
Kanalı videoları beğenmeyi unutma.
Ha, video atladık bak. <laughs>
Üçüncü de bu sefer olacak bu sefer. Bu sefer olacak. Bu sefer gerçekten yapacağım bak. Bu sefer gerçekten yapacağım. 30 denememiz oldu, bu sefer gerçekten yapacağım. <laughs>